Dostlar selamünaleyküm, cümleden herkese iyi seyirler diliyorum. Türk mutfağında olmazsa olmazlardan yemeklerimizde her zaman katılan bir ürün var efendim. Bunun ismi tabi bildiğiniz gibi domates ve biber karışımından yapılan yemek salçası. Son zamanlarda dünya medyasında da bilindiği üzere fabrikasyon ürünlere değil de daha çok organik ürünlere rağbet ediliyor. Biz de bugün burada mahalleleri gezerken uzak yollardan, uzak diyarlardan geldik. Afrika'yı gezdik, İstanbul'u gezdik, Bursa'daki dostlarımızı gezdik. Bugün de yolumuz efendim nereye düştü? Çorum Orta Kapaklı Mahallesi'ne düştü. Mahallede gezerken baktım ki kardeşlerimiz burada güz mevsiminde salça yapımındalar. Ben de karınca kaderimce tor, çorbada benim de bir tuzum olsun diye salçanın küreğini elime aldım. Sonra domates salçasına katkıda bulunurken inşallah benim payımı da isterim. Hani alnımız madem terledi, alnımız terlediyse ana kenara döktüm, kusura bakmayın, özür dilerim. Demek ki bu işi bilmiyorum fazla. Sözün özü, Rabbim inşallah bereketinizi artırsın. Burada fırsat verip salça kaynatımına imkan tanıyan kardeşlerimize teşekkür ediyoruz. Efendim yolcu yolunda gerek, bize yol görüldü. Haydi bakalım bir başka serüvende görüşmek üzere diyoruz. Allah'a emanet olun. Salçamız bereketli olsun. Yarınlarımız inşallah aydın olsun diyoruz.